Affetmediğimizde gerçekten sırtımızda büyük bir yük taşıyoruz. Ve bu yükle beraber yola gitmek, bu yükle beraber bu hayatı yaşamak çok zor. İnsan iyi olmak için var. Kötü tecrübeler, kötü deneyimler bizi kötü hale sokuyor. Affetmemenin içimizde oluşturduğu kin, öfke bizim aslında normal yaşantımızı etkiliyor. Ve sırtımızdaki yük aslında bizim bir kimliğimiz oluyor, bir kıyafetimiz haline geliyor. Sevgili kardeşim, mutlu olmak için bu hayatı yaşıyoruz. Eğer mutlu değilsem, eğer hayattan keyif almıyorsam, sürekli yaşadığım şeyleri, sürekli birilerine bunu söyleseydim, şunu deseydim diye yaşıyorsam gerçekten de zor bir şey. Evet, bize haksızlık edilmiş olabilir. Evet, bizim hak etmediğimiz şekilde davranıldı. Ama o davranan da bir insan. Ve o da yanlışlarla dolu, ben de yanlışlarla doluyum. Bunu anlamalıyız ve ben tercih etmeliyim. Bugün bana yanlış yapanları düşünerek, kurarak mı bu güzel vaktimi geçireceğim? Yoksa bunu bir kenara bırakıp bu affetme sürecini tamamlayıp güzel bir hayat mı sürmeye devam edeceğim? Affetmemezlik önümüzdeki iş, kariyer, ilişki ve günlük rutinimizi etkiliyor. Mutsuzluk içeren böyle bir anı olarak geliyor. Belki küçücük bir şeyden işaret geliyor ve o travma tetikleniyor ve biz de tekrar aynı şeyleri yaşıyoruz. Niye? Çünkü onunla hiç yüzleşmedik ki. Ve bununla yüzleşmediğimizde, bu sürece girmediğimizde biz bunu ömür boyu her an riskte, her an tetikte bir hayat sürerek devam ettiriyoruz. Affetmek peki unutmak mıdır? Tabii ki de hayır. Ama affetmek özgürleşmektir. Unutmak bazen mümkün değildir ama artık bu olayın, bu durumun senin canını acıtmasına izin vermemektir. Geçmişi silmek değil, öğrenmek ve ona rağmen ilerleyebilmektir. Kendi hayatınıza baktığınızda belki affetmeyi hiç düşünmediğiniz, size çok büyük yanlışlar yapan insanlar var. Ama bunların sizin hayatınızda büyük olduğunu şu anda fark edebiliyor musunuz? Affetmek mutlu bir hayatın anahtarı, bu yolculuğun gerçekten en önemli adımlarından birisidir. Hangi açıdan bakarsanız bakın kendinize verdiğiniz bir hediyedir. Peki siz bugün bu hediyeyi kendinize vermeye hazır mısınız?